Günaydın. Evet sevgili bloggerlar, yılın ilk enduro gününden herkese günaydın. Oo!
Oo, şampiyon gelmiş.
Herkesler burada. Günaydın.
iki bin yirmi dört bronz sahibi Fahrettin Duru geliyor.
Iron mıydı, bronz muydu?
Bronz.
Bronz.
Eren'le aynı aldı. Eren'le.
Bir, bir daha söyle.
Eren'le aynı aldı.
Ha, Iron alan Eren miydi?
Yok, o da bronz aldı. Biz de iron aldık.
Her tarafında aynı oluyor.
Günaydın millet.
Giyindikten sonra aklıma geliyor ya.
Oo, Serkan abi bile gelmiş. Tamam, daha bu iş.
Gıcık oluyorum ben bu işe ya.
Bu iş bitti.
Vay Fahrettin'e gitsin.
Herkese iyi seneler.
İyi seneler, iyi seneler.
Vlogumuza merhaba deyin.
Merhaba.
Hoş geldin Can.
Abi sen nerede giyin? Benim on saniyem var burada.
R üç yüzlü Cross'uyla babasını. La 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 Eko! Yürü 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 yürü. Çok yavaşsın Eko.
La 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 la. Şikayet mi ediyorsun yoksa?
He?
Şikayet mi ediyorsun yoksa?
Yok. Çamur atma diyorum ayı gibi.
Buna mı?
Buna diyor.
Adama mesafeni korursan adam gaz açacak.
Ulaş burayı bilir bulur değil mi?
Şuraya çıkacaktım ya, gelmediler. Kim kaldı arkada?
Ulaş.
<laughs> Ya var ya. Geliyor mu hani?
Geliyor da daha dereden yeni çıkıyor.
Ha, ses geliyor. Lan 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 lan. Hay sikeyim ya. Oh ayağım. Oh. Oh. Ah. Ah ayağım. Ah. Sikeyim yapacağın işi. Ah. Ah. Ah.
Tümseye denk gelince.
Uçta mı tümsek var?
Hı hı. Ya sağ sağdan devam edebilseydin tümsek yok. Gittim gittim.
Süleyman abi. Hadi. Ekrem! Ekrem, Ekrem! Gel burada kozumuzu paylaşalım gel. Gel kozumuzu paylaşalım gel. <laughs>
Abi ben buraya çık abi buraya çıkmak değil de sen buranın yarısına gelirsen ben burayı çıkarım.
Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım. Video kayıtta.
Ağır konuştu lan.
Kayıttayım şu an.
Yarısına gelsen bile çıkarım.
Tamam hadi. Yarısı neresi?
Ağır konuştu lan.
Ben biliyorum, gel sen şura.
Tamam. Oo, orada izleyiciler var bak bir de bak bak bak. Hadi.
İyi atladın ha ya, yarım saniye geciksen.
Aynı seviye.
Bence de abi.
Nerede? Abi vallahi bir şey, bir şey diyeceğim.
Arada bir fark var, benim motorum elimde.
<laughs> Eko gel buraya gel.
Madalya da bronz.
Bir kere vuracaksın olmaz bak. Vallahi bırakmam.
Omzum acıyor ya.
Vallahi bırakmam. Benim de ayağım ağrıyor.
Benim zaten ayağa kalkamıyorum.
Çıkılmaz abi. Hayat. Var abi seni tebrik ediyorum. Ama ayağını pekten bırakma ne olur. Yoksa çıkacaksın yani.
Oğlum bu oturarak çıkmayı bana da gösterin nasıl.
Bravo! Hadi bu zaten oraya çıkamazsın.
Bu insin.
Bak şimdi böyle dedi ya, yarıda kalacak.
Hadi yapıştır hadi.
O bir kere olur. Ama bu sefer çıkamazsam ne olacak? Kamerada
Çıkamamış olacak.
Çıkamamış olacaksın, doğru söylüyor.
Ben de bu öncekini götürür bu.
Tabii tabii.
Üç yanlış bir doğruyu zaten götürür.
götürür mü?
E yapıştır hadi.
Ona bile koyar, ne götürür.
Hadi çekiyorum hadi. Kayıttayım, düştüğünü çekeceğim. Çıkamıyorsan çıkayım.
Yanından bir geçeyim de.